Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün vlog günü. Biraz gergin başladım. Çünkü uykusuzum. Ve uyku çok seviyorum ve şu an uykusuz uyandım. Şuramda da bir sivilce çıktı, o da canımı sıktı. Şimdi ben iki gündür bir titreme var bende. Böyle bir açıkça titriyorum. Kan tahlili vermeye gidiyorum. Şu an açım. Saat on. İnşallah bir şey olmamıştır. Yani iyileşmiştir şeyde. Sağlık ocağına gidiyorum şu an. Vereceğim, geleceğim. Bir de alerjik astım var bende. O yüzden burnum tıkalı. Gözlerimi zor açtım zaten. Şu an akşama kadar uyurum aslında. Oradan bir kemençe açalım mı? Dur. İnşallah telif yemem. Biraz köy göstereyim. Evet arkadaşlar, şu an hala yoldayım. Yolda yanıma Fetosak, namı diğer neydi radyonun ismi?
Bu millet para peşine koşar. Biz huzur peşine, millet para peşine.
<laughs> Evet, millet huzur.
Biz saygı peşine, millet huzur, para peşine.
Evet, millet huzur peşine ama bu saygı peşine koşuyor. Öyle değil mi? Evet, geldim arkadaşlar. Sağlık ocağı bura. Bakalım kan tahlili veriliyor mu? Annemin kimliğini unuttum. Annem de ilaç yazdıracak. Bu dil terlik giydim ya. Saçma sapan. Sağlık ocağı manzaralı. Görüntü almak yasakmış. Çok gerginim. Bekliyorum hemşireyi. Ya kız haydi. Nerede kaldın? Uykum var ya. Nereden geldi? Var var amca. Orada orada.
Kilo aldım. Kanımı ölçtüreceğim. Şimdi bakayım kolesterol mü çıktı? Kan şekerim mi var? Nedir? Ne güzel zayıfla dedim ya. Neyse dur yemiş. Evet, kan aldırdım. Ha burada. Ama hiç acımadı ha. Yani acımadı derken güzel aldı kan. Bir önce geldiğimde bir kere aldırmıştım. Kolum bir gün ağrırdı. Şimdi değişti hemşire. O tanımış beni zaten. Ay, diye ben seni bir de tanıyorum. Neyse ben şimdi araba süreceğim. Bakayım nasıl süreceğim abi tek kollu. Geç, bir şey olmaz ya. Çıkaramadım. Burada bant var, dedi ki al da yapıştırırsın. Yapıştır. Aç bant. Buna yürek dayanmaz olsa kay ya da olsa taş. Ha tamamdır. Evet, şurada aldık. Ben bir şey değil mi? Bu sene çok sıcak ha. Vallahi billahi çok sıcak. Yanıyor ortalık ya. Şimdi gideyim şeye, eczaneye. İki tane ilaç almamız lazım. İşimiz çok çok. Abla, daha yeni kaldım gittim ondan tele. Oo acıldı, dur dur dur. Heh. Acıldı şey. Hala durdum ya, o yüzden herhalde. Neyse arkadaşlar, ben abi işlerimi halledeyim, gene geliyorum. Bekliyorum. Arabaya park etmeye yer yok şeyin yanında. Eczanenin yanında. Geldim park ettim ana şeye. Ha buradan gidiyorum şeye. Eczaneye. Şeye şeye şeye. Buradan geçeyim. Göstereyim size köprüyü. Buralar bizim köyler arkadaşlar. Evet, ilaçları aldım. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün düğünler var. Düğüne gideceğiz Düzköy'e. Babamın akrabalarının düğünü varmış. Bugün cuma, cumaya gideceğiz. Orada yengemin annesinin mevlütü var. Oraya gideceğiz. Ay. Bende bir hastalık var arkadaşlar. Kemeri her yerde takıyorum. Köyde, yaylada, izde, şehirde. Arabamın da baksana bu arada mavi her yeri. Evet arkadaşlar, bir önceki videoları hepiniz izlediniz, teşekkür ediyoruz. Hepsine ayrı ayrı güzel yorumlar yaptınız, beğeniler attınız. Kimisi kanalıma abone oldu, kimisi olmadı. Kanalımıza abone olun. Böyle haftada bir vlog gelecek. Konuklarım şov gelecek. Haftada iki defa, iki defa da vlog gelebilir. Böyle günlük yaşantımı size çekeceğim. Merak ediyormuş insanlar. Edenler var, etmeyenler de vardır. Etmeyenler de izlesin yani. Ne olacak? Eve çıkıyorum. Kahvaltı yapacağım. Sonra Cuma'ya gideceğim. Cuma'ya gittikten sonra ne yapacağız? Cuma'dan sonra da birazcık uyurum herhalde. Gündüz uykusu uyumayı çok seviyorum. Gece uyuyamadığım için. Hapşıracağım ha. Alerjim var, hapşıracağım. Köye girdim, başladı. Uy.
Bak şimdi gözlerim oldu supsuru. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Alerji ilacı kullan diyor bana doktor. Ben de sevmiyorum alerji ilacını. Çok uyku yapıyor. Ama mecbur kullanacağım, böyle olmaz ya. Burnum hep tıkalı. Şarkı söylüyorum, insana diyor ki burnumda et mi var? Evleri hane hane parlayı gümüşhane, gümüşhane kızları da dünyalarda bir tane. Gümüşhane kızları dünyalarda bir tane. Aldım bakır kazanı da karaladım içini. Aldım bakır kazanı da karaladım içini. Vurdum Tonya yukarıda sen de yükle göçünü. Vurdum Tonya yukarıda sen de yükle göçünü. Trabzon'un feneri da piyanayı söneyim, piyanayı söneyim, oy. Trabzon'un feneri piyanayı söneyim. Alıştım o sevdama, gönlüm kimseyi sevmeyi, gönlüm kimseyi sevmeyi. Çıksam yüksek dağlara, öparsam yaylalara, hep yanım naz diyarımda kendimi buralara, kendimi buralara. Yayla yayla giderim, sevdalı çekerim. Yar senden başkasına nasıl bu sevdam derim, nasıl bu sevdam derim. Ağlarım kaderime, ağlarım hiç gülemem. Yar senden başkasını sevmedim bak sevemem, sevmedim bak sevemem. Neyse eve az kaldı, eve gidince tekrar devam edeceğim. Görüşürüz.
Dedi ki çekme adamlar gözüne taktı buzağın kancayı çekti.
Oo.
Ve her gözünün ha şimdi gözü kapandı.
Eh. Oy.
Biz dedik herhalde buzağı ölmüştü yani. Ölmüş de doğrulmuyorlar.
He.
Sonra geldi dedi ki hani Rahim'in havucu yok ki, Rahim'in havucu dizilmiş, dizilmiş, dizilmiş dedi, altına döndü.
He.
Neyse çevirdi onu, ondan sonra Allah'ım razı olsun milletten, herkes abla şu o kadar büyük eziyet çekti.
Canım su, su bir şey olmadı da.
Ben bilmem böyle bir şey. Allah'ım binlerce şükür olsun. Yiyip çekşi Allah'ıma nayası şükürler olsun.
İyi iyi. İyi iyi. İyi iyi.
Evet, odamdayız. Odam biraz dağınık. Annem duymaz. <laughs> Şimdi e, dişlerimi fırçaladım, abdest aldım, yüzümü yıkadım. Şimdi birazcık odayı toparlayalım.
Bu abdestim bozulacak. Evet. Bu kadar. Şimdi camiye gideceğiz. Burada Ravzacık var. Burada ışık var. Görüyorsunuz odam böyle. Böyle. Şurada stüdyo ekipmanları var. Şarkı söylemeye başlayacağız da bakalım ne zaman. Bir önceki kanalımızın plaketi burada. Bakalım bu kanalımızda plaket olacak mı? Plaket olması istiyorsanız <laughs> şaka bir yana gerçekten arkadaşlar videolar beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olursanız, yüz bin abone olursak şöyle plaket geliyor biliyor musunuz? Hayırlısı. Bakalım belki yine gelir. Şimdi ben Cuma'ya gideceğim. Camide görüşürüz. Ablam ne oldu? Hadi bay bay.
Dediler ki merhaba.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin Evet arkadaşlar, şu an camiden çıktık. Mezarları dolaştık. Yanımızda Hollanda'nın namı diğer başkanı.
Ne başkanı?
<laughs> Dışişleri. Türkiye şey konsolosluk başkanı. Nasıl?
Ha, o güzel.
Samet Çoban yanımda. Bu videoyu Hollanda'ya gittiğinde izlersin. Dersin ki <laughs> abone.
Hep takip ediyoruz, severek izliyoruz.
Önemli de abone yapma da yurt dışından.
Tamam. Bir on kişi abone ederim sana.
On nedir? En az yüz.
Başlangıç.
<laughs> Evet, başlangıç. Ee, ya Babur başkan ya mahvolduk ya.
Bu arada hayırlı cumalar.
Aynen, bu arada herkese hayırlı cumalar tekrardan.
Cuma'yı kıldık az önce.
Evet, Allah kabul etsin.
Mezarlara uğradık.
Evet, duamız. Avşa çok ona Kur'an okuyun.
Evet.
Evet arkadaşlar, mezarlığı göstereyim size şimdi. Bura mezarlık arkadaşlar. Köyün merkezi mezarlığı. Biz buraya gömülmeyeceğiz. <laughs> Biz, biz daha yukarıda bir yere gömüleceğiz. Allah bizi affetsin. Ha, burada güzel çevresi var.
Hı.
Cami yanında hemen ha burada. Ha burada şadırvan var. Ha bunlar ne ağacıydı? Sedir mi? Nerede?
Çam ağacı mı ne?
Yok, çam ağacı değil başkan. Bunlar sedir değiller galiba ya.
Sedir mi?
<laughs> Satır.
Şey ya.
Evet.
Selvi, selvi.
Selvi, selvi doğru. Ben selvi ağacıyla karıştırdım. Şeyle karıştırdım.
Sedir, selvi.
<laughs> Sedir.
Ee,
Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi ne yapacağız? Yukarı çıkacağız.
şimdi yukarı çıkacağız.
Kamera takacağız galiba.
Bir tane kamera var da onu takacağız.
Evet. Kamera takacağız. Bakalım taka... Ona ne lazım?
Ona şeyle kablo lazım ona.
Başka ona kablo lazım. Ne yapacağız? E nereden olacak kablo?
Ya bir daha şeylik bir takalım, kamerayı ayarlayalım.
Ha, sonra şey takacağım.
Sonradan üçlü priz takarsın, bir şey takarsın.
Ha, üçlü bir o ne ama şey neyse. Ha, evin
Yani ilk önce kamerayı ayarlayalım telefonla.
bağlanıyor mu öyle?
Ha.
Pil, pil var mı onda?
Nasıl?
Elektriksi çalışıyor mu?
Wi-Fi ile çalışıyor. Ama elektriği takmamız lazım.
Ha, var. Nasıl ayarlayacağız onu?
İlk önce ayarlayacağız şeyde, odada.
Evde mi?
Odada.
Ha tamam, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, az sonra kamerayı ayarlayacağız.
Ha, onu ayarlayacağız.
Ondan sonra kamera düzgün geleceğiz. Boş sen düğüne.
Yok, ben aşağı gideceğim.
Vallahi yıkıldık.
Ne yapalım oğlum biz?
Emiraltı.
Biz Emiraltı ya.
<laughs> Ee, biz gideceğiz Düzköy'e. Baban gelecek mi?
O da gelmez herhalde. Kimin düğünü?
Niye? Oo, yok, gelir baban gelir oğlum. Başkan baban gelir ya.
Gelebilir. Kimin düğünü?
Şeyin düğünü. Yahya abinin.
Ha, dayı mı?
Dayı.
<laughs>
<laughs> Dayı ne abi?
İyi, hayırlı olsun. Ben katılamayacağım maalesef.
Aynen oraya gideceğiz. Akşam neredesin?
Akşam Akçaabat'tayım.
Ha işte arkadaşlar geldik. Öyle edecek, böyle edecek.
<laughs>
Her gün aşağıda ya. La ilahe illallah.
Ya oğlum sen de haydi ben aşağı.
Ben ne diyorum aşağıda? <laughs> Evet. E,
Takılalım, gidelim akşama bir yere ha?
Başkan Önder gelecek.
He, Önder hocam.
Ne oldu?
Kamera takar evet arkadaşlar, kamera bize takar. <laughs> Eve konacak. Evet arkadaşlar, biz yoldan geçen de yediriyoruz. <laughs> Afiyet olsun. <laughs> Evet, D J orada.
Ses ver, ses.
Ses ver, ses. Gün ortasında uyudum. Şu an uykudan uyandım. Elim kolum hep iz. Şimdi düğüne gideceğiz. Trabzon, Akçaabat'ta bir düğün var. Oraya gideceğiz. İki dakika oraya uğrayıp oradan da Düzköy'e gelip başka bir düğüne gideceğiz. Hiç gidesim yok. Ha? Var mecbur. Parfüm sıkalım. Yes. Şimdi gidebiliriz. Uy. Düğünde görüşürüz. Havluların da boyanması lazım ama. Neyse, halledeceğiz. Evet arkadaşlar, halı sahada düğün. Orada düğün var. Burada çocuklar oynuyor. Evet, amcam kaleye girdi. La la. La gel gel. Ya.
Arkadaşlar, odama geldim. Video burada bitiyor. Yoruldum. Horon oynadık. Güzel bir düğün oldu. Yorgunum. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.